Oğlum burada böyle bekleyecek miyiz ya Ender? Çıkalım lan şuradan. Gidelim bir şey yapalım. Elimiz kolumuz bağlı duruyoruz ya.
Ya oğlum dur sen de panik yapma. Zaten kafam çalışmıyor. Çıkıp ne yapacaksın? Yakalansak ne olacak? Bu kim ya?
Alo Ender.
Emir?
Neredesiniz?
Nerede miyiz?
Seyhan Demir'i bulduğunuzu biliyorum. Bana yerinizi söyleyin.
Yok abi ne alakası var?
Ya Ender durum acil. Hadi bana yalan söylemeyi bırak ya.
Ver. Oğlum uzatmış, ver şu adresi.
Söyle.
Onun yüzünden, Yiğit'in yüzünden. O olmasaydı kızım ölmezdi. Geldi, hayatımızı mahvetti. Ama ben konuştum Sibel'le ben. O dedim, uğursuzun teki dedim. Uzak dur ondan kızım dedim. Dinletemedim. Zorla aklını çeldi kızımın. Ah, ah ben onun ne emeklerle, ne hayallerle büyütmüştüm. Ama şimdi güneşim toprağın altına verdim.
Dur kızım. Gel biz senin karnını doyuralım kızım.
Neriman ablacığım. Hadi biraz yatırayım seni, dinlen.
Kübra'yı buradan gönder Derya.
Neden?
Şimdi evde onu bebeği görmeye dayanamıyorum.
Hadi gel yatırayım ben seni.
54-49, 54-49. Polonezköy civarına acil ekip istiyorum. Acil. Takviye ekip geliyor savcım.
Abi. Araba yıkılmadan polisler bulmuş.
Ne diyorsun lan?
Abi. Silah da içindeydi ya.
Yapma ya.
Sen benimle mi oynuyorsun lan? Hı? Arabanın başından niye ayrılıyorsunuz oğlum? Ha? Hadi ayrıldınız. Silahı niye temizlemiyorsunuz lan? Ha? Ha? Amatör müsün oğlum sen?
Abi acil bir durum var. Bunlar kim lan? Yiğit'in adamları değil mi bunlar?
Evet abi. O ikisi takip etmişler.
İyi. Demek kendisi de yoldadır. Güzel bir karşılama bekliyorum sizden. Tamam abi. Hadi. Hadi. Şunu temizleyin şuradan. Başımıza iş açtın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.